Hava kirliliği e, aslında çevresel sorunların e, en önde gelenlerinden birini oluşturuyor. Dünya ile kıyasladığımızda dünyadaki en kötü illerden değiliz. Kışın sabah saatlerinde hava yapmamanız, yazın ise ozondan ötürü öğleden sonra havalandırma yapmamanız önerilebilir.
Azotla birlikte diyelim daha yoğun olduğu bölgelerde zaman geçirmek anlamında neler neler söylersiniz, neler önerirsiniz?
Orkun Bey, çok iyi bir noktaya değindiniz. Ee, ben de onunla ilgili konuşmak isterim. Özellikle bu pandeminin patladığı dönemde oksijen seviyesinin yüzde on dokuza düşmesi bile bizim için oksijen az ortam diye adlandırdığımız bir durum. Kötü hava kalitesine sahip pek çok ilimiz var. Doğu Karadeniz illerimiz, e, biraz daha iyi bu konuda. Bugün hangi havayı soluyoruz dersek, Dünya Sağlık Örgütü'nün, e, size önerdiği, e, aşılmamasını, e, sağlık açısından, e, sınırlandırdığı limit değerin çok daha üzerinde bir hava kalitesini soluyoruz. İllerimizin bazılarında Ankara, e, Eskişehir, e, Zonguldak gibi birkaç ilimizde, e, partikül madde üzerinde kovid on dokuz virüsünün, e, varlığını tespit ettik. Görmediğiniz bir kirliliğin yükü altında hem ekosisteminiz hem de insanlarınız etkileniyor. Dünyada da ilk beş ölüm, e, listesinin başlarında yer alıyor. Her yıl, e, Covid'in iki katı kadar daha fazla insanı hava kirliliğine bağlı bir nedenle erken ölmesine neden olduğunu söylememiz mümkün.